Hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, ben şimdi şöyle bir video demiştim. yirmi iki Ocak'ta sürpriz video var ama bugün yirmi üç ve salı oldu. O yüzden yarın veya öbür gün geleceğini tahmin ediyorum ben kendimce. Yani çıkarmaya çalışacağım. Şubat'ta da çıkabilir her an arkadaşlar. O yüzden belli olmaz. Söz veremem. Şunu söylemeliyim ki her şeye inanmayın arkadaşlar. Çünkü yani ben çekemeyebilirim filan, böyle sıkıntı olabilir. Yani hiç kusuruna bakmayın. Yani bizim hatamız oluyor bunlar. Ee, ben videoları nasıl çekiyorum diyorsunuz. Ben sade çıkıyorum aga yani. Bazı yazıları nasıl çekiyorum diyorsunuz. Onu başka bir video konusunda söylerim. Onu çekeceğimi düşünüyorum zaten de çok düşünmüyorum açıkçası. Çünkü fena da düşüncem yok yani. Şundan çok düşüncem yok. Ee, nasıl yapacağımı bilmiyorum ve o uygulamanın adına da hatırlamıyorum. YouTube Show muydu? Video Show muydu herhalde? Öyle bir şeydi ya. Bir hatırlıyorum ben arkadaşlar. Ama kesinlikle ama kesinlikle bu gelecek. Veya yetmiş part iki toy, iki toy çıkınca falan çekebilirim. Ama belli olmaz arkadaşlar maalesef ki. Ee, başka diyecek bir şeyim var mı hiç bilmiyorum arkadaşlar. İşte kesinlikle gelecek, bunu beni takip etmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Abone olmayı da unutmayın. yirmi abone olduk. yirmi bire geçeceğiz veya yirmi iki mi olmuş olabiliriz. Ben hiç bakmadım. Yorumlar da geliyor. Çok teşekkür ederim. Maalesef o, o yorumlar benim arkadaşlarımın yorumları ama sizin ata attıklarınız tabii ki var. Short çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü short fena bir de sarmıyor beni. Yani shorts o kadar meraklı değilim. Shorts çok yapamıyorum arkadaşlar. Shorts sade oluyor yani. Espri falan bilmiyorum ama Yani bir şey gösterebilirim shorts'ta ama çok kötü olur diye düşünüyorum. O yüzden yani bunu yapmak istemiyorum. Yani sahte video sizin önünüze koymak istemiyorum. Maalesef. Ve otuz aboneye ulaşmak istiyorum arkadaşlar. otuz abone olmamıza yardımcı olun. Hedefimiz yirmi beş abone veya otuz abone. Ee, olursak çok teşekkür ederim. otuz beş pardon yüz abonede yüz Robux çekilişi olacak. Yani bu yüzden beni yüksek yükseğe çıkartabilirsiniz. Ee, kazanan kaç olacak hiçbir bilgim yok. Bir kişi olur. Tabii ki e, yalan atmak hariç. Çünkü yorum yapan ve like atan ve abone olanlara vereceğim. Abone olanlar gelsin arkadaşlar. Ve istediğim şeyleri yapanlar gelsin. Bu videoya eğer on like veya beş like gelirse gerçekten o sürpriz video gelebilir. Bunu da yapamıyorum ben maalesef. Bu oyunu çünkü çok oynamıyorum ya. Farklı ee, bilmiyorum işte. Ben başka bir farklı oyuna geçeyim, devam edelim konuşmamıza. Evet arkadaşlar, oyunu değiştirip geldim. Bu, bu bayağı bir zor oyunmuş. yedi yirmi beş aşaması var. Neyse, o konumuza değil. Şimdi arkadaşlar, bunu ben bu video ne olacak? Ben bunu tabii ki de fragmanını yorumlayacağım. Ve düşünüyorum bunu fragmanını yorumlamayı. Yorumlamaya fragmanda yani üç iki like'da gelecek arkadaşlar. Gerçekten bayağı da ve güzel olacak. Videomuz e, Roblox olacak tabii ki de ve bir tane oyun olacak. O oyunu söylemeyeceğim. Çünkü söylersem oyun yani <laughs> amacı biter, anladınız mı? Konu, konumuzun amacı biter. O yüzden söylemek istemiyorum. Ve bazı arkadaş kardeşlerimizle de video çekebiliriz istiyorlarsa. Tek yapmanız gerekenler Roblox isminizi yazmak sadece. Katıla, katılmak isteyenler oynar. Şart güzel olsun. Bir şeyleri güzel olsun yani, öyle bir oyuna gireceğiz. Tuvalet hakkında bir oyuna gireceğiz arkadaşlar. Bunu söylemek istedim ama Toilet Tower Defense gireceğiz. O yüzden iyi, iyi olan yoruma ismini yazsın.
Ee, videonun sonunda göstereceğim hangi oyun. Ama onda pro olmanız gerekiyor yani. Noob kabul etmiyorum agam. Hediyelerinizi de alırım arkadaşlar. Hediyeniz varsa. Hediyenizi mutlaka kabul ediyorum. İstediğiniz hediyeyi bana verirsiniz. Verebilirsiniz. Ben başka hiç Ankara fark etmez bana arkadaşlar. Ben o kadar cahil değilim. Peki şunu anlatmış mıydım size? Bazen şöyle bir şey olabiliyor. Ben bazen çok uzun sürede video atmıyorum. Bunun sebebi veya canım istemediği anlamına gelebiliyor. Veya başka bir anlamına gelebiliyor olabilir. Başka anlamda şunun şöyle olabilir diyebiliriz. Ya ben uğraşıyor da olabilirim. Yani hiç belli olmaz. Ben yirmi iki Ocak'ta aslında Robux alacaktım ama maalesef ki alamadım. Buradan Toilet Tower Defense'de bir şeyler yapacağız artık arkadaşlar. Yok. Bunu bir geçelim arkadaşlar. Şimdi ben nerede kalmıştım? Atmamı devam edelim ben şimdi. Ve tepki gelecek arkadaşlar. Spitor tepki gelecek. Sonra e, dijital seyir tepki gelecek. Sürpriz, sürpriz videolardan sonra güzel eğleneceğiz falan. Yani kaç kere video yapmaya çalışıyorum arkadaşlar sizin için. O yüzden takipte kalın. İstediğiniz soruları bana yazın. Ben oradan size iletirim. Hangi oyunu oynama, oyna, oynamak istediğimi de yazın. Tabii ki. Brawl Stars veya Roblox'un içinde oyunlar olabilir. Örnek veriyorum ben şimdi. Hmm, başka oyunlarda gelecektir. Tabii ki de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer yorum yapmazsanız çekiliş kazanamazsınız maalesef. Ve ben Discord sunucumu açacağım. Oraya gelmeyi unutmayın. Linki kesinlikle atacağım size. Oraya girin. Fena eğleneceğiz. Tabii ki bu birazcık benim zamanım alacak. Discord sunucu açmam. Ama sizin için değer arkadaşlar. Belki Backrooms'a gidebiliriz. Belli olmaz belli.
O yüzden şimdi şey demiyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim. Nicklerimi söylemeyeceğim. Şundan söylemeyeceğim arkadaşlar nicklerim. Fena diyeyim yani. Çok proyum ben oyunda. Tower Defense'de. Fena bir şey olacak. Kesinlikle Tower Defense bekleyin arkadaşlar. Kesinlikle ben onu atacağım. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi bu gece alma da gösterebilirim. Yani oyunda o gece alma da var. Size yardım edebilirim isterseniz. Ama doğru zamanda yardım edebilirim. Yani nasıl? Nasıl yani diyorsanız ben müsait olduğumda yardım edebilirim maalesef arkadaşlar. Maalesef. Böyle bir şey. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Son da olmayabilir bu arada. Video bayağı uzun sürebilir. Ve bunu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bu video kesinlikle önemli. Beni takip edenler bu videoyu izlesin. Sayımızı bilelim. Ve yakında R P videoları da gelecek arkadaşlar. R P videoları çok eğlenceli olacak, fena olacak. Her şeyden olacak arkadaşlar. Samet Kartaş'tan kaç videosu gelecek. Fena eğleneceğiz ya. Fena eğleneceğiz. Her gün iki video atabilirim. Her an. İsterseniz atabilirim yani. Yani hiç sorun olmaz arkadaşlar. İstediğiniz bir oyuna da atabilirim ben yani. Benim hiç sorun olmaz. Ha ben şimdi ne diyordum? Şunu söylemeliyim ki ee, ben şimdi böyle arkadaşlarımla falan video çekiyorum ve bazen sesler gelmiyor. Ben arkadaşlarımla sesli konuştuğum, konuştuğum için yani böyle olabiliyor arkadaşlar maalesef ki. Bunun açısından size çok özür dilerim. Ama maalesef ki öyle oluyor. Ben P C, ben yan hesap P C YouTube açmayı düşünüyorum. Veya Nokta Pro serimizi yapabiliriz arkadaşlar. İsterseniz. Yapabiliriz, neden olmasın. Çünkü yani ama Toilet Tower Defense yapacağız maalesef. Yani sadece onu yapabilirim ben.
Her bir bölüm olacak. Kaç bölüm olsun yorumlara yazın. Saçma yorum bakmıyorum. yüz, yüz bölüm falan, elli bölüm falan. Yani on veya on beş bölümü kadar yapabilirim arkadaşlar. Bana on uyar yani. Sizi bilmiyorum. Ve şu, şu videoları da sonuna kadar izleyin. Bak beni çok izliyorsunuz. Fena izliyorsunuz yani, bilmiyorum. Şimdi başka bir konuya nasıl geçebiliriz diye düşünüyorum. Bütün arkadaşlarımla video gelsin mi? Bunları yazın. Tabii ki gelebilir yani. İsterseniz ben süperce çekebilirim yani. Bana hiç fark etmez. Önemli olan sizin mutluluğunuz zaten. Beni takip edenlere çok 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 teşekkür ederim. Onlar bana yardımcı oluyor. Böyle şekilde biz hızlıca yüz aboneye ulaşıyoruz arkadaşlar. Şu anlık yirmi beş abone, sonra otuz abone olacak, sonra kırk beş falan öyle gidecek arkadaşlar. Ve beni takip kalın lütfen yani. Bunu tekrardan söylemeyeceğim. Ve istemiyorum. Yani beni lütfen takipte kalın arkadaşlar. Ben siz kendime şey yapıyorum yani bir de. Yani onları da izlemiyorsunuz ama neden böyle yapıyorsunuz? Bir bakıyorum nereye yirmi abone falan ama böyle çok önemli bir tane videom vardı benim. yüz falan izlenmişti. Ve onlar bana abone olmamış. Çok üzülüyorum şu anda arkadaşlar. Şu an ben o videoyu izledikten sonra ben fena üzüldüm. Ama bazıları abone olmuş. Ona teşekkür ediyorum yani. Onların sayesinde bu kadar aboneye ulaştık. Kesinlikle ama kesinlikle bunu yapın. Çünkü yani yüz abonede gördüğünüz gibi yüz Robux çekilişimiz olacak. Ve ben bu yüz Robux'u nereden atacağım? Tabii ki de Please Donate'den arkadaşlar. Please Donate'den atacağım. Game Pass kurmanız lazım ama o kişi Game Pass kurmayı bilmiyorsa o başka arkadaşlar. Çünkü ben hem başka atamıyorum. O zaman başka kişi kazanacak arkadaşlar onun yerine. Bu çekilişten sonra iki yüz Robux çekilişi olacak. O da iki yüz abone de olacak. Her yüz yüz artınca üç yüz falan da olur. Hiç merak etmeyin yani arkadaşlar. Ben çok uzatmak istemiyorum. İsterseniz bir sonlandıralım bu videoyu.
Yüzüncü wave'e gelince sonlandıralım bunu. Çünkü fena uzun oldu bu video. Yani fena uzun oldu dediğimde yani çok da uzun oldu. Ben canlı yayın yapmayı düşünmüyorum. Güzel video gelecek tabii ki. Harika video muydu? Süper video muydu? Güzel video muydu? Ben onu öyle seslendiriyorum. Yani öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Bir dakika. Tamam, bununla bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Beni çok mutlu ettiniz. Bunun ağırlığına yüz olacak. Ve bu da yüz aboneye olunca açıklanacak arkadaşlar. O yüzden yüz aboneye hemen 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 yüz aboneye yüz aboneye. Ve ben kaçıyorum arkadaşlar yavaştan, çünkü bu bayağı uzun oldu yani. Bunu atarken benim ellerim falan yorulabilir. Ben bunu çok yapma, yapmak için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu sizin için e, sarsın diye bayağı bir yere geldim yani. Ve son olarak son olarak kesinlikle ama kesinlikle linçlemeyin. Bundan sizi linçlemeyenlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben kaçıyorum. Görüşürüz. Bay bay.